Bu bildiğimiz şu anda sokakta yaşayan günlük hayat içerisinde kadının yeri, konumu ve giderek daha etkin bir biçimde toplumda rol alması çok arzulanan, istenen, en azından dayatılan model o. Sizin buna karşılık söylediğiniz İslam'ın koyduğu kayıtlar var. O kayıtlar içerisinde, toplum içerisinde kadın yer alabilir diyordunuz.
Yer alabilir ama İslam'ın kendi hududu ve sınırları içerisinde İslam ona da yer veriyor. Ama şimdi bunu İslam'ın hükümlerini İslam'a uymayan şartlar içerisinde değerlendirirsek yanlış yapmış oluruz. Çünkü hiçbir taraf uymuyor ki, neresini uyduracağız? Yani düzeltemeyiz bunu, bunu uyarlayamayız buna. Bu noktada bunu buna uyarlamak zor. Ama en azından yine ne diyoruz? Halvet olmasın. Bir odada teke tek bir yabancı erkekle kalmak haramdır. İşte avret yerlerinin görünmesi haramdır. Namazı kaçırırsan haramdır. Bu erkeğe de aynı. Faiz işi ise haramdır. Şu ise haramların ölçüleri dahilinde şu anda tabii aksi takdirde ne olacaktı? Onların topluma katkılarının efendim sağlanması için daha kolaylık olacaktı. Yani dindar olanlar açısından, haramdan sakınanlar açısından daha kolaylık olacaktı. Şu anda birçok şart ona uymadığı için birçok insan da, dindar insan da katkı sağlayamıyor.
Tabii.
Yani günaha girmeyeyim diye işin içine giremiyor yani. Çünkü ona da o oluşum, o imkan sağlanmadığı için.
Onun şartları sağlanırsa
Sağlanırsa katkı daha çok olur. Ama şu anda o düşünülemez ki.
o sağlanacak şartları da az önce tanımladığınız biçimde olması gerekiyor.
Tabii. Yani mesela Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri derdi ki ben kızların, kadınların okumasına karşı değilim. Ama erkek kadın karışık veya kadının erkekten okuması meselesinde sıkıntı var. Çünkü ne olacak? Sırf kadınlara ait mektepler olsa, sırf kadınlara ait, her şeyiyle kadın. Kadın efendim bunu yönetebilecek eleman var.
Ama işte bunun tam tersine bir eğilim ve tersine bir uygulama söz konusu. Teşvik o alanda. Yani karışık
İşte tersine ve ama onun için de tutmaz. Onun için de tutmaz yani. Çünkü sosyale uymuyor. Yapıya uymuyor yani.
tutmaz derken direnenler olacak, direnemeyenler olacak tabii.
Ama sıkıntılı. Yani bu çok daha rahat olabilir. Özgürlükler açısından diyorum. Yani mecbur edilsin demiyorum. Böyle yapmak isteyene de bir imkan sağlansa diyorum yani.
Onu diyorsun.
Ben mecbur edilsin demiyorum ki.
Evet.
Erkek kadın karışık okula gideceğim, çalışacağım, edeceğim. Çalış. Çünkü laik devlet ona o şekil bakıyor. Biz İslam'a göre konuşmuyoruz bu konu şimdi. Ona da sen gitme oraya diyemezsin. Adam zaten namaz kılmıyor. Sen şimdi namaz kılmayana illa namaz kıl diyebiliyor muyuz?
O zaman şunu diyorsunuz.
Şimdi namaz kılmayan da kılmıyor, kılan kılıyor.
Benim tercihlerime göre de bir altyapı hazırlayın.
Yani Müslümanların efendim haramdan helaldan anlayanların bir de efendim ben öyle yapmıyorsam Müslüman değil miyim? Hemen mefhumu muhaliften tersten hüküm çıkartmasınlar. İnandıktan sonra herkes Müslüman.
Bu çıkar ama.
Çıkmaz.
Bu çıkarılır.
İnandıktan sonra herkes Müslüman. Müslüman olan olmayan ayrımı yok burada. İslam'ın hükümlerini yaşamak isteyen, yaşayabilen, yaşayamayan. İnandıktan sonra herkes Müslüman. Kimin kimden üstün olduğu da belli değil. Yani namaz biri kılar, başka büyük bir kulakları, zulümleri bilmem neleri vardır. Öbürü diyelim namazında gevşektir ama diyelim ki başka yönden hayırları şusu busu vardır. Bu Allah indindedir artık. Onu affeder, onu azap eder. Burada garantimiz yok yani. Kimseyi kimseden aşağı görmüyoruz, hor görmüyoruz. Ama şunu diyoruz, bazı insanlar İslami hassasiyetler çerçevesinde helala harama riayet ederek mesela namazı yasaklayan veyahut da burada iş saatinde namaz kılamazsın diyen bir müessese olsa, bir erkek Müslüman kardeşimiz bize sorsa, ben burada öğlen namazını kılamıyorum, mümkün değil, 4 rekat farzı bile kıldırmıyorlar bana dese, biz ne fetva verdik burada, birkaç kere de soruldu.
Evet.
Ne fetva verdik biz burada? Dedik ki farzın terk edildiği noktada rızka haram karışır.
Evet.
Dedik değil mi?
Evet.
Bu kadın erkek farkı var mı bunda? Burada bu hususta bu vardı. Kadının da avret meselesi, tesettürü var. Erkek gibi değil ki. Yani İslami açıdan ben buna riayet etmek istiyorum diyen bir bacımız da günaha girmeyeceği bir ortam sağlansa ne mani var buna? Ben bundan bahsediyorum.
Evet.
Şimdi bu ortam sağlanmayınca da bu kadıncağız kalkıp da ne yapamaz? Efendim o günaha girmeyi göze alamaz. Dindarsa. Müslümansa demiyorum bak. Dindarsa diyorum. Yoksa ben efendim ne yapayım, erkek kadın çalışıyorum, başım da açık, kolum açık. Olabilir. Sen de Müslümansın. Yani inanıyorsun çünkü helala harama inandıktan sonra herkes Müslüman. O sıra benim senden üstün olduğum belli değil, senin benden üstün olduğun belli değil. Hepimiz Allah'a hesap vereceğiz. İnsanlar arasında bu manada dindar olan daha üstün falan bunu da demiyoruz. Çünkü üstünlük manevidir. Takva kalptedir meselesinden. Belki kalbinde iyi niyetler vardır, şunlar bunlar, ameller, niyetlere meseleleri vardır. Ama tabii günah da günahtır, sevap da sevaptır. Yani günah da sevap diyemeyiz. O zaman kafir oluruz. Ya şu yok ama. Ne yok? Efendim sen burada çok hizmet ediyorsun. İnsanlara da faydalı bir noktadasın. Onun için başını bacağını aç ama bu hizmeti bırakma, daha çok sevap alırsın. İşte bunu hiçbir hoca diyemez. Derse o hoca dinden çıkar. Yani Allah'ın haramlarının işlendiği bir noktada. Ya burada bazı haramlar, günahlar oluyor. Başına efendim bacağın gözüküyor ama nasıl ama? Ama burada da çok insanlara yararlı olan bir noktadasın. Sevabın fazla. Bu denemez işte bak. Bunu birbirine karıştırmayalım. Burada ancak ne denebilir? Sen burada muhtaçsan, mecbursan veya neyse bırakamıyorsan şudur budur. En azından yaptığın işin haram olduğuna inan.
Yani yaptığın işin derken bütün işin demiyorum.
Evet.
Bu noktada benim başımın açık başımı falan erkeğin, yabancının görmesi günah. Buna böyle inan. İnandıktan sonra nasıl ki namazın farz olduğuna inan. Ama kılamıyorsun, tembelsin, kılmıyorsun bilmem. Biz sana dinden çıktın diyebilir miyiz haşa? Tabii ki Müslümansın. Helala inanıyorsun, harama inanıyorsun. İtikadı ayrı bir noktaya koyuyorum. Ameli ayrı bir noktaya koyuyorum. Ama amel noktasında da İslam'ı yaşamak isteyenlere de imkanlar tanınsın. Günaha sokulmadan bir işe girebilsin. Kendi itikadına göre günaha girdim düşünmeden o da bir ekmek kazanacaksa kazansın. İslam buna mani değil. Anlatabildim mi?
Evet. Şimdi bir başka
O noktada mesela sırf kadınların hitap ettiği bir eğitim sistemi olsa, yani bu sorun çözülür o şey olarak tabii.
bu sorun çözülür diyorsun.
Özel olarak oraya gitmek isteyenlere yönelik.
Şimdi eşitlik konusunda
Özel olarak oraya gitmek isteyen de gitsin.